Kısaca izleyicilerimize şöyle hatırlatabiliriz hocam. Normalde 45 ila 48. enlem arasında bulunan ülkeler, Avrupa kıtasındaki genel ülkeler, yani Almanya, Polonya Cumhuriyeti, Hollanda gibi ülkelerde genel itibarıyla yatsı vakti geç giriyor. 48 ila 62. enlem arasındaki ülkelerde ise mevsimlerin, yani senenin bazı dönemlerinde geç giriyor, bazı dönemlerinde hiç girmiyor yatsı vakti. 62'nin üzerinde ise vakit hiç girmiyor. Dolayısıyla bu coğrafi durumlardan kaynaklı olarak Diyanet ve Fazilet takvimi farklı görüşler belirtiyorlar. Bu hususu bize nasıl açıklamak istersiniz?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. İsterseniz müşahhaslaştırmadan, yani şu veya bu takvim demeden konuyu daha avami bir anlamda, daha herkesin anlayabileceği sade bir ifadeyle masaya yatıracak olursak şöyle diyebiliriz. Gerek namaz ibadeti olsun, gerek oruç ibadeti olsun, belli vakitleri olan, bu vakitlerin içinde yapılması durumunda eda, vakitlerden sonra yapılması durumunda kaza. Hatta orucun vakti bir ay olarak vakti vardır. Bir de tutulmasının sahih olacağı bir vakit vardır ki bu vaktin haricinde orucun tutulmasının kesinlikle sahih olmayacağı. Dolayısıyla vakit bu bağlamda önemlidir. Peki bu vakit neyle alakalandırılıyor? Elbette güneşin hareketleri, ayın hareketleri. Özellikle hicri aylarda, yani ayın girip girmemesinde ay hesap ediliyor. Namaz vakitleri noktasındaki orucun başlama ve bitiş noktasında da bu esas alınacağı için burada da güneşin hareketleri esas alınıyor. Şimdi dünyanın konumu itibariyle şekli ve duruşu ve güneşle olan diyaloğu ve karşılaşması bu bağlamda farklılığı göz önünde tutuyor. Yani nasıl ki?
Hocam bölüyorum. Bir görsel var. Arkadaşlar isterseniz yansıtsın onu, daha iyi olur anlaşılması açısından.
Tabii ki o yansısın o bağlamda da hem de konuşalım. Bu güneşin dünyaya yansıması bazı yerlerde yani bir gün 24 saattir gece ve gündüz olarak, ama bunlarda oynama oluyor. Yani gece uzuyor, gündüz kısalıyor, gündüz uzuyor, gece kısalıyor. Ve vakit, namaz vakitlerinde de bu bağlamda farklılıklar olabiliyor. Ve esas olan da herkesin bulunduğu yere göre kendisinin hareket etmesi. Ama bahsettiğiniz üzere dünyadaki etrafında bulunan meridyenler, yani hayali çizgiler diyelim, sanal çizgiler diyelim, bunlara belli bir derecelendirme verilmiş. İşte ekvator bölgesi, sıfır bölgesi, bilmiyorum görselde şu anda gösteriliyor.
Hocam ekrandan takip edebilirsiniz hocam.
Evet, ekvator bölgesi, sıfır bölgesi ve oraya en yakın olan Mekke-i Mükerreme, en muadil olan, en düzgün olan, yaz ve kış aylarında çok fazla değişken olmayan bölge.
Sonra yavaş yavaş kutuplara doğru gerek aşağı olsun gerek yukarı doğru gittikçe de 45. enleme kadar da yine pek bir sıkıntı olmamakta. Ancak 45'ten sonra baktığımız zaman gerek 46, 47, 48 de dahil bu yerlerde yine vakit giriyor. Ama yatsı namazının vakti bir de sabah namazının vakti, yani imsak vakti diğer zamanlara nispetle yaz günlerinde ciddi anlamda insanlara sıkıntı verecek, meşakkat verecek derecede bir oynama oluyor. Nasıl ki yatsı vakti gecenin belli bir zamanına kadar, yani akşam vakti uzuyor. Yatsı belki gece yarısı saat 12, 1, 2 gibi bu zaman zarfına kadar sarkabiliyor. İmsak da çok erken kesiyor. Yani dolayısıyla oruca başlama saati erken oluyor. Güneşin doğmasında pek farklılık da olmuyor. Ehli ilim ittifak halindedirler ki eğer vakit girmiyorsa, vakit tamamıyla hiç oluşmuyorsa ki yatsı namazı vakti için bu söz konusu oluyor, imsak vakti için oluşabiliyor. Burada takdir metodu devreye giriyor. Takdirde de yani neye göre takdir edeceğiz peki, neyi esas alacağız? Bu noktada farklı mütalalar olmakla beraber 3 konumda, yani 3 başlıkta bunu hasredebiliriz. Bazıları diyor ki oranın normal mutedil bir zamanı varsa, yani çünkü bu senenin bütün zamanları olmayabiliyor. Mutedil zamanı olduğunu en son noktayı donduralım, onu esas alalım. Bu bir görüş. Diğer bir görüş, oraya en yakın olan bölge, yani vakit mefhumu sıkıntı olmayan, vakit her daim olan yer neresiyse oraya esas alalım. Üçüncü bir görüş olarak da Mekke-i Mükerreme, ekvatora yakın bölge en mutedil ki o da akşam namazı ile yatsı namazı arasında 1,5 saatlik bir zaman dilimi. Bunu esas alalım. Güneşin doğmasından da 1 saat 20 dakika veya bazen 1 saat, 1,5 saat gibi geriye alarak da imsak vaktini donduralım. Bu şekilde farklı mütalalar var ki bu konuda neticede bunlar içtihadi konu olması hasebiyle eğer o bölgede neyi esas alınıyorsa ona göre hareket edilebilir. Yani en yakın bölgede esas alınıyor. Bildiğim kadarıyla Diyanet takvimi 62. Meridyenden öteye 62'ye esas alıyor, onu donduruyor, diğerlerini onun üzerine kıyas ediyor. Peki burada problem olarak karşımıza çıkan aslında 45'ten sonra olan, yani vakit girdiği halde geç girmesi. Peki burada takdir yapılabilir mi? Yani bir meşakkat var, bir zorluk var. İnsanlar gece yarısı yatsı namazına camiye gidemez veyahut da Oruç tutacağı zaman özellikle Ramazan-ı Şerif ayında imsak çok erken kesiyor. Dolayısıyla oruç zamanı ciddi anlamda uzuyor. Bu noktada bir takdire gidilebilir mi? Bu konuda ehli ilim ittifak halinde, yani geçmiş dönemden, çünkü bu yeni bir olay değil. Neticede dünya var olduğu müddetçe, yani daha ilk olduğu tarihten beri ve Müslümanların o bölgeye gittiği, ki bunun aslında kitaplarımızda geçen Bulgarya denilen yer, Tataristan'da bulunan ki Nazıratul Hak sahibi de oralı olması hasebiyle bu konuyu kitabına taşımış ve çok eski dönemde, yani sahabe döneminde oraya üç zatın gitmesinden bahsediliyor. Yani İslamiyet oraya gitti ve onlar da buralarda o şekilde namaz kıldılar. Dolayısıyla o eski kadim ulemamıza baktığımız zaman onlar diyor ki vakit giriyorsa velev ki geç girsin. Velev ki çok ciddi anlamda bir meşakkat olsun. O ki vakit giriyorsa vakit giren yerde takdire gidilmez. Ona riayet edilir. Artık orada yaşayan Müslümanlar hayatını ona göre dizayn ederler. Ha, belki şöyle yapılabilir. İşte akşam namazından sonra yatsı namazına kadar beklersek ciddi anlamda geç saate bekleyeceğiz. Sabahleyin de işe kalkacağız. Bu bayağı bir meşakkat oluyor. Hanefi mezhebinde cem-i suri denilen bir olay vardır. Yani ne demek cem-i suri? Namazların bir evvelki namazı son vakte bırakmak, bir sonraki namazı da ilk vakitte kılmak. Yani yatsı namazımızı sabah namazının vaktine girmeye yakın bir zamana tehir etmek, sabah namazını ise yatsı namazının bitip hemen imsak kestiği vakitte kılmak. Bu şekilde bir yol izlenebilir. Veyahut da tabii ben Hanefi mezhebi doğrultusunda söylüyorum. Eğer farklı mezhep, özellikle Şafii mezhebinde bazı meşakkatler söz konusu olursa gerçek anlamda cem de yapılabiliyor. Cem-i takdim yapılabilir veya cem-i tehir yapılabilir. Bahsettiğimiz konuda ise uygun olan cem-i takdim yapılması. Bu da işte yağmurdu veyahut da şiddetli karanlıktı veya seferdi. Bu gibi meşakkatlerden dolayı şer'i şerif buna müsaade etmiş. Ama bu söylediğim Hanefi mezhebine göre yoktur. Çünkü Hanefi mezhebinde namazların cem edileceği iki nokta vardır. Bir Arafat, bir de Müzdelife. Arafat'ta akşam öğle namazı ile ikindi namazı öğle vaktinde kılınıyor. Yani cemi takdim yapılıyor. Müzdelife'de ise yatsı namazı ile akşam namazı yatsı namazı vaktinde kılınarak cemi tehir ediliyor. Bunun haricinde Hanefi mezhebine göre cem yoktur. Ama farklı mezheplerde bu konuda farklı görüşler var. Netice ez cümle, eğer böyle bir yerde yaşıyorsak, bahsettiğiniz Avrupa ülkelerin birçoğu da bu bahsedilen meridyen üzerine, yani 45, 46, 47'de Ve buralarda vakit giriyor ama geç giriyor. Özellikle yaz aylarında bu oluyor. Bütün zaman olmuyor. Burada takdir yapılması fıkhen uygun bir şey değil, doğru bir şey değildir. Herhalde hatırladığımız kadarıyla Diyanet'in işte 80'e kadar uygulaması diğerleriyle aynı şekilde. Ancak 80'de Brüksel toplantıları namıyla yaptığı bir toplantıda yatsı namazının vaktini işte sabitleyerek akşam namazından 1 saat 20 dakika sonra günün her bir zamanında bu şekilde yapması böyle bir karar alıyor. Daha sonradan 2010'da ise Ramazan ayının yaz aylarına gelmesi ve çok uzamasından dolayı orada da aynı takdir işlemine girerek güneşin doğmasından 1,5 saat öncesine kadar imsak uzatıyor. Aslında imsak vakti daha öncesinden girmiş oluyor. Bu uygulama elbette doğru bir uygulama değil. Velev ki bunu Diyanet de yapsa bu noktada fıkhi anlamda yanlış yapmıştır. Peki ne yapılması gerekir? Orada yaşayan kardeşlerimiz o coğrafyayı da bilen ve bu konulardan da haberdar olan ehli ilimle de istişare ederek gerçek vakit neyse, ki bunu aslında Diyanet'in sitesinden de öğrenilebiliyor. Çünkü onlar takdir yaptıklarını gizlemiyorlar, söylüyorlar. Hatta bu konuda dört mezhebe aykırı davrandıklarını, işte bazı farklı farklı söylemlerle bunu yaptıklarını dillendiriyorlar. Ama dünya İslam alemine baktığımız zaman hiçbir fetva kurulunun bu noktada fetva vermediğini görmekteyiz. Yani vakit giriyorsa orada takdir yoktur. Vakit girmiyorsa orada takdir yapılabilir. Bu kardeşlerimiz de ona göre hareket etsin. Peki orada birçok takvim var. Yani bireysel olarak basılmış birçok takvim var. Burada tabii yani bu buradan orayı tespit etmek zordur. Burada da ihtiyatla hareket etsinler. Nasıl ihtiyatla hareket etsinler? Hangi takvim namaz vakitleri, mesela örneğin yatsı namazı ise hangisi daha geç söylüyorsa oraya kadar akşamı tehir etmesinler, akşam önce kılsınlar ama yatsı namazını ise o vakitte kılsınlar. İmsak noktasında ise hangisi daha önce söylüyorsa onu esas alsınlar, oruçlarını ona göre başlasınlar. Bu şekilde dini vazifelerini yerine getirmeye gayret etsinler. Yani dediğimiz gibi bu Diyanet dahi olsa bu noktadaki çıkarımı, bu noktadaki ifadeleri de elbette biz cami olarak katılmıyoruz. Hatta değil cami olarak bu noktada hemen hemen İslam alemi ittifak halinde ve sadece Diyanet kendisi bu noktada kalkarak işte maslahatlı bir takım ifadeleri kullanarak kendince bir yol izlemişler. Ama bunun doğru olmadığı kanaatinde sizin vesilenizle de duyurmuş olalım.
Hocam izleyicilerin zihninde biraz daha netleşmesi için şöyle açmak istiyorum. Normalde yatsı vaktinin girişi fıkıh kitaplarımızda mağibu şefak diye tabir edilen, yani yatsı şafağı olarak tanımlanan güneş hareketinin gerçekleşmesiyle oluyor.
Evet.
Bu bizim gibi ülkelerde mutedil belli bir vakitte gerçekleşirken 45 ila 48. Enlem arasında Avrupa ülkelerinin genelinde çok daha geç vakitlerde oluyor.
Evet.
Dolayısıyla siz ihtiyatla hareket edilmesini tavsiye ederken kişiler bu noktada takip etmek istedikleri takvimin hazırlanış sürecinde şafak vaktinin tam olarak kaybolması hususu vurgulanıyorsa o esas üzerinden hareket edebilirler.
Bir o, bir de şu var. Zaten biraz bu konularla irtibatlandığımız zaman görüyoruz ki takdiri vakitlerde yıldız işareti koyuyorlar takvimlerde.
Hı hı.
Yani o yıldızın olduğu yerde gerçekte vakit olmadığı halde kendilerinin takdir ettiğini dillendirmiş oluyorlar. Bunu da araştıran kişiler bilebilir. Yani evet, dediğiniz gibi şafağın tamamıyla kaybolması veyahut da sabah için şafağın doğmuş olması. Bu da güneşin yani bulunmuş olduğu sat üzerinden 18. derece veya 19. derecede olması, buna göre bir yol haritası çizerler. Ama şu bir gerçek ki vakit girdiği halde burada takdir yapalım, erkenden namazı kılalım. Bu aslında kaza mahiyetinde bile olmuyor. Hani vakit girdikten sonra, çıktıktan sonra kılınsa en azından kaza mahiyetinde insan zimmetindeki namazı bir şekilde kurtarmış oluyor. Bu vakit girmeden namazı kılmış olduğu için bu namaz sahih de olmayacak. Ve insanlar bu namazı yani vaktinden sonra, yani vaktinde kıldığı kanaat getirdiğinden dolayı kaza etme ihtiyacını da duymayacak. Ve bu bağlamda herkes borçlu olacaktır ki bu ciddi anlamda bir vebaldir. Gönül ister ki nasıl ki bunlardan işte yani 2010 öncesindeki uygulama ki Ramazan için bu bahsediyorum neyse aynı uygulamaya dönmeli. Bir de bu rasat noktasında araştırma yapan bu kurumların ittifak etmesi. Yani bizim dinimiz birdir, peygamberimiz birdir. Yani bu neticede içtihadi olan meselelerde ortak bir fikir bulunma imkanı vardır. Bu noktada bu kurumların bir araya gelerek, ittifak ederek herkesin yani birliğe davet edebilme adına, tabii doğru olan bir de yanlış olan bir de değil, bu bağlamda beraberce hareket etmeleri en uygun olanıdır. Ama o ki olmuyorsa da bir Müslüman olarak elbette ihtiyatlı davranmamız da ihtiyaç vardır. Normalde yani en güzeli o ki o bölgede yaşıyorsunuz. O zaman o bölgeye göre kendinizin o İslami hassasiyetinizi ön plana alarak hayatınızı ona göre tedvin edin. Hatta ben bir Pakistan ulemasında, daha doğrusu bir fetvahanesine, yani 1800'lü yıllarda eski sual ediliyor, cevap gönderiliyor o tarihte. O cevabı okuduğumda diyor ki yani gece uykusuz kalıyorsunuz, gündüz kaylule yaparsınız. Bu şekilde bazı alternatifler de sunulabiliyor. Yani insan bulunduğu yere ayak uydurabiliyor. O şartları eğer kabulleniyorsanız o şartlar doğrultusunda hayatınıza bir dizayn verebilirsiniz. Bu namazdır, bu benim ibadetimdir, bunda asla taviz vermeyeceğim dedikten sonra artık bu konuda işte ya şöyle kolaylığa gidelim, böyle kolaylığa gidelim demek doğru bir şey değildir.
Çok